Herkese merhabalar. Football Manager 2024'te Galatasaray kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle bir bakalım neler yapacağız. Evet, Şampiyonlar Ligi'nde yarı final zamanı. İlk önce İspanya'ya gidiyoruz. Real Madrid karşısında deplasmanda oynayacağız. Daha sonra da Ali Sami Yen'de oynayacağız. Skorlara göre eğer elenirsek Avrupa'dan bu videomuz 3. sezon finali videosu olacak. Geçtiğimiz videoda muazzam bir Liverpool çeyrek final serisi oynamıştık. 3-0 deplasmanda ilk yarı mağluptuk. 3-3'e döndük. Ali Sami Yen'de 3-1 yendik. Totalde 6-4'lük skorla yarı finale yükseldik. Beşiktaş'ı da 4-1 yenerek Süper Lig'i kazanmıştık. Eyüpspor'u yarı finalde Türkiye Kupası yarı final birinci ayak maçında 5-1 ile geçtik. Kenan Yıldız'ın hat-trick'i çok iyi performansı var son maçlarda. Can Uzun ve Fatawu golleri. Adana Demirspor deplasmanında ligde 6-1 kazandık. Romero, Dorukhan'ın kendi kalesine golü, Kvara, Sergio Guirassy ve Kenan Yıldız golleriyle arkadaşlar. Evet, şimdi İspanya'da Real Madrid deplasmanındayız. Demir de yanımda tribündeki yerini almış durumda. Çok eksikliklerimiz var arkadaşlar. Cidden çok eksikliklerimiz var. Geleceğim babacığım. Hı? Hadi gel Uğur getir bana. Gel. Çok eksikliklerimiz var. Demir'in biraz gel. Geliyor musun? Gel bak. Evet, onu da alalım tribüne. Çünkü geçtiğimiz sezon Manchester United maçında ayağı uyurlu gelmişti. Çok eksiğimiz var. Kaleci Ernst sakat. Ha, bu maçta da oynayamayacak arkadaşlar.
Bu kim?
Robert Renan babacığım. Gallagher cezası sebebiyle oynayamıyor. Arda Güler'in sakatlığı var. 7'ye atalım 6 günlük. Yani çok eksiğimiz var kısacası arkadaşlar. Ve Jankat'la çıkıyoruz. Barnebo'ya. Orta sahamızı görüyorsunuz ki Murray Campbell normalde stoper ama orta saha oynatıyoruz yokluktan.
Bunlar ne?
Jankat, Romero, Robert Renan, Sacha Boey, Campbell, Fernandes, Kvara, Neymar, Orkun, Yamal, Guirassy 11 ile çıkıyoruz arkadaşlar.
Bunlar ne? Baba, bunlar ne?
Onlar yedek oyuncular babacığım. Hadi bakalım. Haydi bakalım aslan parçaları. Babam fark yiyebiliriz. Çünkü Bellingham falan var adamlarda. Bir bakalım 11'lerine. Ancelotti'nin 11'i Courtois, Militao, Boyama, Gueye, Alaba, Tchouaméni, Valverde, Camavinga, Barchi, Vinicius, Osimhen. Bellingham yedeklerde de yok. Merih'i görüyorum yedeklerde. Herhalde sarı sakat. Ama yine de Tchouaméni, Valverde, Camavinga babacım ya. Hele bu taktik bir tutmazsa Allah yar ve yardımcımız olsun. Tamam babacım. Hadi bak. Geliyorlar. Geliyorlar. Dakikalar 15. Alaba. Jankat Reis. Jankat kaleci Jankat. Valla bekliyoruz arkadaşlar. Acayip bir baskı var. Evet. Beklediğimizde geldi. Militao bir duran top golü yedik. Barnebo'da 1-0 mağlup durumdayız. Babam bu maç fena olabilir ha.
1-0. Evet, geliyor Real Madrid. Alaba, Camavinga. Ortaya üçlesek mi Demir ya? Merkezi çok güçlü adamların ya.
Kim?
Bak şöyle yapalım. Bir ortaya üçleyelim arkadaşlar. Yani Orkun'u şöyle alalım. Neymar şöyle geçsin. Merkez orta saha hücum diyelim. Tamam.
Kişi kim?
Merkeze aldık Orkun'u. Çünkü çok güçlü orta sahalar. Çok rahat geçiyorlar. Şimdi araya girdik. Hadi lan. Ne olur top kaptırmayın. Hadi Yamal sendeyiz oğlum. Yamal. Yürü lan. Yürü oğlum. Geç birebir. Hoppa! Gurasic! <laughs> 1-1. Tek atak gol. <laughs> Onları kendi silahıyla vurduk Demir. Topu kaptık ve geçiş hücumu yaptık. Normalde Real Madrid'in en büyük silahı bu. Çünkü orta saha oyuncuları gerçekten çok fiziksel. Yamal bir bomba gönderdi. Çok bilerek bir orta değil. Ama Guirassy kafayı vurdu. Ve gol. Evet, üçledik ama orta sahayı. Olsun, üçlü kalsın ya. Hadi bakalım. Boyomo. Kapatın. Militao. Tchouaméni. Oy. Oy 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 oy.
2-1.
Çok iyiler oğlum. Bak bu baskıdan tek topla nasıl çıktılar. Şurada çok iyiler oğlum.
Maç 2 Galatasaray.
Yazık. 2-1. 23. Alaba. Ortaya üçledik bu sefer. Oo ama yapma bunu be abicim ya. Dışarıya. Ortaya üçledik bu sefer kenarlardan basmaya başladılar. Önden stoperlerden çok rahat çıkmaya başladılar. Vinicius. Oh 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 oh. Bu oyun, bu maç. Bu maç çok üzgünüm ama çok kötü şeye gidiyor Demir. Üzgünüm. Evet, ne yazık ki 3-1 arkadaşlar. Çok basit goller yiyoruz. Yani fiziksel olarak ciddi bir ezildik şu an. Neymar sahada yok. Vara. Hadi be. Hadi Yamal. Hoppa! Aa!
Nasıl kaçırdı lan onu? Ha? Oğlum herhangi bir uzvuyla vursa gol be Demir'im. Yani ayağıyla, baldırıyla, kalçasıyla. Abi yuh ya abi ne yapıyorsunuz ya?
4-1.
4-1. Romero. Duvara. Gedson. Abi o golü atacaktı ya. Hadi. Allah'ım ya. Bak babam nasıl çıkıyorlar. Bak bak hayvanlara bak şimdi bak. Bak iki topla çıkacaklar. Bak şimdi bak. Basalım abi biz bu adamlara ya. Oy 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 oy. Oy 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 oy. Abi slalom. Babam sen bu izleme. <laughs> Demir. Demir madar oldu. Demir.
Osimhen. Osimhen.
6 geliyor. Evet. Yenecek çok fazla bir şey yok arkadaşlar. Maçın istatistiklerine bakacak bir şey de yok. Biz çöktük. 5-1. Yani bir şey diyemiyorum. Bir şey diyemiyorum. Sadece izliyoruz biz. Herhangi bir değişiklik de yapmayacağım. Rezilleri görelim. Attığı pasa bak. Attığı pasa bak bak.
Orkun.
2.
Kim?
<laughs> Olur mu?
Hı hı.
Olmaz babam. 8-2 falan biter bu maç, ben sana söyleyeyim. Çok iyiler oğlum. Hadi.
O ikinci.
Evet.
7-5 5.
Aha. Vallahi gol lan. 5-3 lan. Yürü lan. 5 dakikada 2 gol. Demir kalk kalk ayağa Demir. <laughs> Eğme başını. Galatasaray burası. Vazgeçmeyiz biz. Campbell'dan çok iyi pas. Kvara havada vurdu. Kaleci Courtois hata yaptı Guirassy. 5-3. Evet, 67. dakika ikinci yarıda bambaşka bir Galatasaray var sahada arkadaşlar. Demir oyuncu değiştirmemiz lazım. Robert Renan yerine Yasin gelsin. Neymar çok kötü. Kenan gel oğlum. Hadi bakalım. Hadi Demir. Hadi babacığım. Hadi bakalım. 75. Aferin Jankat. Aferin Jankat. Vallahi ikinci yarıda istatistikleri de birbirine yaklaştırdık. Ulan yok mu bir 5-4 be? Sakin çıkın çocuklar. Ne olur top kaptırmayın ya. Biraz sakin Kenan. Kvara içeri. Hadi oğlum. Guirassy. Bak geldi merkezden. Orkun. Bak sağa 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 sağa. Yıkarız burayı lan. Alev alır Beylikdüzü. Yamal yürü. Yamal çek. Gedson. Vur. 5-4. What a maç. <laughs> Biz bitti demeden bitmez. 5-4. Ah! Sinirlerim bozuldu ya. Sinirlerim bozuldu ya. Guirassy hat-trick. 5-4. Oh.
5-5 olsun.
Devam. Hiç değiştirmeyeceğim. Hiç değiştirmeyeceğim. Ya istatistiklerde öne geçtik. Bu anormal bir şey. Sacha Boey. Yamal. Gedson penaltı. Penaltı. <laughs> Arkadaşlar bu Liverpool maçından bile acayip bir şey. Böyle bir şey olamaz. Penaltı vallahi. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Kim o? Kim o? Kvara. Aa. Ayağını sıçayım senin ya.
Kıvaya.
Tamam devam devam olsun devam. Tamam sıkıntı yok ya, sıkıntı yok. Devam çocuklar devam. Of. Esposito oyunda.
5.
O bizim Esposito. Yasin. Yani arkadaşlar Real Madrid'e ikinci yarıda tokat vurduk resmen. Ben anlamadım.
İnanılmaz bir performans. Liverpool maçından sonra başka bir hikaye daha yazıyoruz.
Koşu çok iyi.
Ve turu Ali Sami Yen'e taşımayı başarıyoruz. İnanılmaz bir maç. Maçın ilk yarısı 5-1. Tüm istatistiklerde bizi ezen bir Liverpool var ve maç sonucu 5-4. Kvara da 82'de penaltı kaçırdı. 5-5 olabilirdi karşılaşma. Ya maçın istatistiklerine baktığımızda evet bitti babam.
Bitti mi maç?
Şimdi bir bakalım, sonra rövanş oynayacağız, tamam mı? 16 şut, 11 isabet, 2.04 gol beklentisi var Liverpool'un çoğu ilk yarı. Bizim arkadaşlar 12 şut, 7 isabet, 2.75 gol beklentimiz var. 3 mutlak gol pozisyonuna 1 mutlak gol pozisyonu üstünlüğümüz var. Ama penaltıyı atsak şu an 5-1'den 5-5'e maçı çevirmiştik. İnanılmaz, inanılmaz hikayeli bir sezon oluyor. Ben böyle bir sezon gerçekten görmedim. Bireysel performanslarda Guresi'nin hat-trick 8.8. Kvara penaltıyı atsa çok iyi olacaktı.
Flaşı.
7-2. Blessing. <laughs> Orkun 7-1. Lamine Yamal 7.5. Campbell 7. Fernandez 7.2. Yani inanılmaz arkadaşlar. Kolları yukarı kaldırıyorum. Kolları yukarı kaldırıyorum. Oradaki performansınızdan memnunum diyorum. Helal olsun çocuklar. Başımızı öne eğdirmeyen bir başı, ne demiştik sana? Başın öne eğilmesin. Tamam mı? Sahada Galatasaray varsa başın öne eğilmeyecek babacığım. Evet, müthiş. Yamal. Yapma Yamal ya. Yamal rövanşta yok ya. Of. Atavu'ya kaldık. Şimdi Ankara Keçiören Gücü'yle oynayacağız. Sonra Real Madrid'le Ali Sami Yen'de oynayacağız arkadaşlar. Rövanş maçında yine Demir'le buradayız. Öldük öldük dirildik. Vallahi bir havalalım mı? Çok çok daraldım Demir'im. Evet, rövanşa gidiyoruz. Evet, 5-4'ün rövanşında Ali Sami Yen'de Demir'le birlikte Real Madrid karşısındayız arkadaşlar. Bakalım bir mucize imza atacak mıyız? Penaltı kaçmasa 5-5 olacaktı aslında Demir. Evet, Keçiören Gücü karşılaşması oynadık ligde arada. Yasin Özcan, Mustafa Kenan ve Can Uzun golleriyle kazandık dostlar. Şimdi önemli eksiğimiz var. Yamal bu karşılaşmada sakatlığı sebebi oynayamıyor. Ya atalım ama 4 günlük bir sakatlığı var. Elimizdeki en iyi 11 ile çıkmaya çalışıyorum. Jankat, Romero, Robert Renan, Sacha Boey, Gallagher, Fernandes, Kvara, Neymar, Arda, Fatawu ve Guirassy 11 ile çıkıyoruz. Hadi bakalım. Yani bu peri masalı biter mi bitmez mi bilmem ama bu sezon benim için çok ayrı oldu. Çok ayrı bir heyecana sahip oldu gerçekten babacığım. Efsane bir sezon. Courtois, Militao, Merih, Gueye, Alaba, Tchouaméni, Bellingham, Camavinga, Valverde, Vinicius ve Osimhen 11'i de Real Madrid'in 11'i. Haydi çocuklar, sizdeyiz. Vurduğumuz gol, yediğimiz offside olsun. Kötü başladık. 8. dakika. Cankat çıktı aldı. Hadi çocuklar. Sasha. Gedson. Romero. Gallagher. Fatawu. Fatavu'ya bas. Hadi oğlum Arda. Hadi Neymar. Kvara bomboş. Kvara.
Bu ya.
Hadi.
Hadi.
Hoppa! Aa!
Abi nasıl kaçırdın onu ya? Altı pastan nasıl vuramadın ya?
Yedik.
Cankat. Nasıl kaçırdı oğlum onu ya? Aferin Cankat be. Oğlum atacağız atacağız. Haydi haydi atacağız. Alaba 25. Goyi. Meri. Militao. Tchouaméni. Of, fena geliyorlar ya. Fena geliyorlar abi. 1-0'a maçı ortak oluruz. Bir dakika Demir baba bir düşünsün babam ya. Bir dakika Demir. Varayı sağ kanada düz koyacağım babacığım. Fatavu burada kanat oyuncusu destek oynasın. Dur babam bir dakika. Taşa da burada kanat bek destek. Hadi bakalım. Cankat. Enteresan bir şey deniyoruz arkadaşlar. Bilmiyorum ne yaptım ama bir değişiklik yapmak istedim. Renan, Gedson, Arda. Hadi içeriye bomboş. Hey, Neymar, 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 Neymar. Çak babam çak. Bu bir. Total 5-5. Maçı yeniden başlatıyor Galatasaray'ımız. Haydi çocuklar. Haydi aslanlar. Of. İki sol ayaklı stoperle oynuyoruz yalnız. Neymar. Haydi çocuklar. Haydi aslanlar. Şimdi Fatavu, Neymar. Arda hadi oğlum. Arda vurma. Guresi güzel. Gallagher. Fatavu. Allah Fatavu. Gallagher. Gedson. Krava. Önüne içi. 2-0 6-5 oynasana Madrid, oynasana. Oynasana Madrid.
Çak oğlum çak. Şans meleğim benim. Of. Gurasi. Şimdi dur. Şimdi dur, değişiklik yapmamız lazım hemen.
Ulaşın.
Blessing. Dur şimdi pozitife geçelim. Şu bu kalsın ama daha sık önde savunmayalım. Bir tık geri alalım. Avantaj bizde. Hadi bakalım. Müthiş oynuyoruz arkadaşlar. 36. dakikadayız. Ali Sami Yen'e Real Madrid'i gömdük. Şu anki gol beklentimiz 2.18. 2.18. İlk yarıda bitmek üzere. Totalde 6-5 skor. Evet, Ali Sami Yen'de ilk yarı bitiyor. Şu an finalistiz ama ikinci yarıda neler olur bilmeyeceğim. Müthiş istatistikler var. Yaptığımız technical değişikliklerde işe yaradı diyebilirim. 10 şut, 8 isabet, 2.3 gol beklentimiz var arkadaşlar. Neymar ve Guirassy golleri 6 şut, 3 isabet, 0.74 gol beklentisi. Çoğu biz oyun taktik değişikliği yapana kadar çok iyi bir ilk yarı. Bakalım ikinci yarı neler olacak. Şimdi haydi çocuklar, haydi aslanlar, haydi. Evet, dakikalar 64. Neymar. Savunma, hiç pozisyon vermedik. Neymar. Hadi koçum benim. Çek. Gallagher. Robert Renan. Hadi oğlum. Ah. Fatavu. Fatavu koş. Fatavu koş. Fatavu koş. Bırakma. Gallagher, aferin sana. Şu Amerika. Allah Allah. Araya dikkat edin. Araya dikkat edin. Ne olur. Aman, ne olur ya. Ne olur ya. Demir, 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 demir bir şey yap. Cankat, Cankat, Cankat. Dur ya. Dur, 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 dur. Geliyorlar. Gelecekler babacığım. Gelecekler. Bir şey yapmamız lazım. Bir şey yapmamız lazım. Bekimiz yok ki sol beke atalım birisini.
O neyse.
Onu şuraya koyamadık. Devam ya. Devam. Dengeliye geçelim biraz. Rakip savunmaya gidelim. Tamam. Devam. Anasını satayım hadi. Demir. Hayır babacığım. Hii, of.
İşinsiz.
Allah Allah 74. Allah Allah Allah. Alaba. Yapma Alaba.
Açamaz.
Galatasaraylı Alaba direkt. Galatasaraylı Alaba ya. Evet arkadaşlar, 74. dakika ikinci yarıda baskıyı yedik.
Araba kim? Araba.
Yani bir dakika baba. Bir dakika, şu bir orta alana bir güç almamız lazım. Arda çok kötü. Orkun'u alalım. Şöyle yapalım. Orta üçleyelim. Vallahi kafata bu. Oynayacaksın hacım. Oynayacaksın hacım. Ya da Renan'ı koyabilir miyiz oraya ya? Murray Campbell buraya gelsin. Renan böyle gelsin. Bir dakika babam. İki yönlü bek destek diyelim.
Neymar böyle ama bu sefer orta şuradan çok rahat çıkacaklar babacığım. Şuradan çok rahat çıkacaklar. Bir dakika. Heh. Serbest defansif orta saha, hücum. Merkez orta saha, hücum. Kvara. Hadi. Alaba. Camavinga. Tchouameni. Guehi. Geliyorlar ya. Araya dikkat, araya dikkat. Bir şey yok. Direkt. <gasps> Of. Abi yatın, bir şeyler yapın ya. Romero yatın oğlum, atın kendinizi yere ya.
Kaçı. Neden arkaya açıyor?
Gallagher. Sasha. Dur baba. Sasha. Sağ bek oynamayı unutmuş herif. Sasha. Oh! 83. Bitir ya. Bitir, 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 bitir. İkinci yarı çok baskı yedik. Çok baskı yedik. 88. 89. Gidiyoruz. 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 Ve bitir. Bitir. 90 artı 6 oynattı. Finaldeyiz. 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 Of. 5-1 yenikten 5-4'e geldik Santiago Bernabeu'da, konuşamadım heyecandan. Burada arkadaşlar 2-0 total 6-5'te finaldeyiz. Nasıl çıktığımızı bilmiyorum arkadaşlar. Bir şeyler yaptım maç içinde ama ilk yarı çok iyiydik. 12 şut, 8 isabet, 2.47 gol beklentisinden Neymar ve Guirassy gollerini bulduk ilk yarıda. İkinci yarı çok baskı yedik. 15 şut, 3 isabet, 1.56 gol beklentisi var. Real Madrid'in Sergio Guirassy 8.6 performans puanıyla geceye damga vurdu arkadaşlar. Neymar 8.4, Kvaratskhelia 8.1, Fernandez 7.5, Gallagher 7.2, Romero 7.3, Jankat 7.4'te oynadı. Helal olsun lan Jankat sana. Vallahi helal olsun sana. Evet, kolları yukarı kaldırıyorum. Tebrikler. Yani şu sezon hikayesi çok başka bir sezon olacak. Muhtemelen kariyer bittiğinde bizim için. Şu şöyle bir sezonda Şampiyonlar Ligi'nde finale çıkmak büyük iş. 12,5 milyon euroyu kasaya koyarken Guirassy'yi de tebrik ediyoruz arkadaşlar. Evet şimdi arkadaşlar önümüzdeki video sezon finali videosu. Bu videoyu sezon finali videosu yapmadık. Sezon finali videosunu beraber çeker miyiz?
Hı hı.
Tamam, sen uğurlusun. Rakibimiz belli değil. Paris Saint Germain'le Bayern Münih'ten biri olacak. Bir bakalım o karşılaşmanın ilk skoru nasıl bitmiş arkadaşlar. İlk maç 2-0 yenmiş Paris Saint Germain Bayern Münih kendisi aslında. Almanya'da avantajlı gidiyor. Paris'le final yapabiliriz.
İki finalimiz olacak. Hem Şampiyonlar Ligi finali hem de Türkiye Kupası finalinde beraber olacağız. 5000 rövanşında sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyorum Eyüp karşılaşmasında. Evet, biz öldük öldük dirildik gerçekten arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bence çok güzel bir kariyer hikayesi izliyorsunuz. Hatalarıyla, sevaplarıyla. Hatalarımız var. Bu noktaya biz getirdik bu takımı. Ama bir şekilde toparlamayı başardık ve bakalım üst üste ikinci kez Şampiyonlar Ligi finalinde kazanabilecek miyiz göreceğiz. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın. Football Manager 2024'te kalın diyoruz.